Üç haslet sahibinin imanı kemale ermiştir. Bunlar huzurdayken batıla sapmamak, kızdığı zaman haktan ayrılmamak, gücü yettiği halde haddi aşmamaktır. Zira her şeyi yiyen her şeyi konuşur. Her şeyi konuşan her şeyi yapar. Her şeyi yapan da maalesef cehenneme gider. O yüzden aziz dost, nefis hakikatin dışında pek çok şeyi kalbe atar ve onları size süslü gösterir. Nefisten gelen düşünceleri iyice araştır. Hemen peşine düşme. Allahu Teala bu dünyayı bize ahiret hayatını kazanalım diye vermiştir. Yoksa ona meyletmemiz, peşinden koşmamız için vermemiştir. Şurası kesindir ki dünya hayatı fani, ahiret ise bakidir. Sakın fani olan dünya bizi baki olan alemden alıkoymasın.